Kablo bağlantılarını tamamladıktan ve modemimizi açtıktan sonra saatin sol tarafında bulunan internet simgesine tıklıyoruz. Buradan modemimizin ismini bulup bağlan butonuna tıklıyoruz. Bir şifre girmemizi istiyor. Modemimizin altında bu şifre yazıyor. Modemimizin altındaki şifreyi buraya girip ileri butonuna tıklıyoruz. Modemimizin arayüzüne bağlanmak için adres çubuğuna 192.168.1.1 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Kullanıcı adı kısmına admin, şifre kısmına da ttnet yazıyoruz ve giriş butonuna tıklıyoruz. Şifreyi değiştirmemizi istiyor. Burada değiştirmeden geçiniz butonuna tıklıyoruz. Tamam butonuna tıklıyoruz. Direkt kurulum ekranı ile karşılaşıyoruz. Burada TTNet dışında internet servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayınız seçeneğini tıklıyoruz. ADSL kullanıcı adı kısmına internet servis sağlayıcımızdan temin ettiğimiz internet kullanıcı adımızı yazıyoruz. Şifre kısmına yine internet servis sağlayıcımızdan temin ettiğimiz internet şifremizi yazıyoruz. Kablosuz ağ isminizi isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Şifrenizi de yine isterseniz farklı bir şifre olarak belirleyebilirsiniz. Gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra uygula butonuna tıklıyoruz. Kurulum işlemlerimiz tamamlanmış oluyor.